Herkesin malumu olduğu üzere Çin gücünü, büyüklüğünü ekonomisine borçlu. Son yirmi üç yıl içerisinde Çin ekonomisi on altı mislinden fazla büyüdü. Yani yirmi üç de değil, yirmi iki yıl içerisinde Çin ekonomisi on altı mislinden fazla büyüdü. Bu nedenle bundan sonraki dönemde Çin'in ekonomisinin aynı hızda büyüyüp büyümeyeceği büyük bir soru işareti, herkesin merak konusu. Çünkü Çin aynı hızla büyüyebilirse, yani Amerika'nın bir buçuk misli, iki misli büyüyemediği bir ortamda Çin ekonomisi eğer on altı on yedi misli büyümeye devam eder ise tabii ki bu Amerika'yı geçmesi ve rakipsiz hale gelmesi demektir. Sadece birinci olmak değil, rakipsiz hale gelmesi demektir. Bu nedenle Amerika'da olsun, Avrupa'da olsun bütün e, kuruluşlar, devlet e, daireleri, e, efendim akademik e, organlar hep Çin ekonomisini takip ediyorlar. Çin ekonomisi sendeledi mi? Çin ekonomisi büyüdü mü? Büyüdüyse ne kadar büyüdü, küçüldüyse ne kadar küçüldü? Bunlar hep merak konusu. Çünkü dünyayı kim yönetecek sorusunun cevabı Çin'deki fabrikaların çalışma hızıyla çok ilgili. Bu yıl aylardır Çin ekonomisinde bir yavaşlamadan bahsediliyor. Biliyorsunuz Covid döneminde en kötü etkilenen ekonomilerin başında belki de Çin ekonomisi geliyordu. Çin çok sert bir şekilde Covid'e müdahale etti. Çok sert ama etkisiz bir şekilde. Yani hem hayatı durdurdular hem de dünyadaki diğer ülkelerle kıyaslandığında hastalığı yani yenmede diğerleri kadar başarılı olamadıkları örnekler çok. Ve Covid'den bir türlü çıkamadı Çin ekonomisi veya Covid korkusundan diyelim Çinli yöneticiler önlemleri devam ettirdiler, durdular. Şimdi geldiğimiz noktada ise başka sorunlar var. Çin ekonomisi alarm denebilecek işaretler vermeye başladı. En hafifinden başlayayım ben isterseniz. Biraz magazinsel de bir şey olduğu için biraz neşelenerek başlayalım diyeyim. iki bin yirmi üç yılı başında, yani ilk altı ayda, Ocak'la Haziran ayı içerisinde Çinlilerin piyangoya olan ilgilerinde bir patlama yaşanmış. Yani hani bizdeki milli piyango gibi, loto gibi neyse artık bu tarz piyango, şans, talih oyunlarına ilgilerinde yüzde ellilik bir patlama yaşanmış ve otuz yedi milyar dolar gibi bir parayı Çinliler ilk altı ayda vermişler. Bu da ne demek oluyor? Yılın sonuna kadar demek ki yetmiş dört milyar dolar gibi, yetmiş küsür milyar dolar gibi bir parayı talih oyunlarına verecekler. Bu neden önemli? Şundan dolayı önemli. Bir yerde talih oyunlarında bir patlama yaşanıyorsa onun nedenlerinden bir tanesi insanların reel hayatta umduklarını bulamamalarıdır. Yani işsizlik artar, piyango satışları da artar. Böyle bir korelasyon kurabiliriz. Evet, ama bundan ibaret değil. Yani Çin ekonomisinde bir yavaşlama olduğuna dair işaretler bundan ibaret değil. Baktığımızda Çin'in Çin'de genç işsizliği Haziran ayında bir rekor kırdı. Çin için gerçekten müthiş bir rakamla rekor kırdı. yüzde yirmi bir virgül üçe ulaştı. yüzde yirmiyi aştı. Yani bir üniversiteyi bitiriyorsunuz, işe girmek için heyecanlısınız ama iş bulamıyorsunuz. Ve her beş gençten en az biri bu durumda Çin'de. Bu öylesine şaşırttı ki insanları, Çin hükümeti hemen çareyi buldu. <laughs> Yani enteresan, bayılıyorum bu çarelere. Çin hükümeti genç işsizliği rakamını artık açıklamayacağını söyledi. Neden? Moral bozuyor. Kötü sonuçlar moral bozuyor. İyi olunca açıklarız, kötü olunca açıklamayız. Sadece genç işsizliğini değil, Çin hükümeti tüketici güven endeksi rakamlarını, verilerini de bundan sonra açıklamayacağını söyledi. Yani görmezden gelmek, yani biraz deve kuşu hikayesini hatırlattı bana ama bilemiyorum. Ama öte yandan şunu da kabul etmek lazım. Olumsuz rakamlar insanları olumsuz etkiliyor. Yani enflasyon kötü çıktığı zaman ona bakıp yine enflasyon daha kötü olmasını gerektirecek bazı gelişmeler oluyor. İnsan psikolojiyle yaşıyor. Böyle kendini iyi hissettiğinde daha çok harcama yapıyor. Kötü hissettiğinde harcamayı kısıyor. Herkes harcamayı kısıyor dediğinizde daha da çok panik yapıyor, daha da çok kısıyor. Ee, ama öte yandan da e, insanlar yöneticilerine güvenmeli, ülkelerine güvenmeli. Bunun olabilmesi için de şeffaflık şart. Yani siz rakamı yayınlamazsanız bu insanlarda daha çok paniğe e, ve tepkiye yol açabilir. Evet, Çin ekonomisinin zorda olduğunu gösteren işaretlerden biri Haziran ayında genç işsizliğinin rekor kırmasıydı. Ama bazı uzmanlar da diyor ki yani bu bir Çin ekonomisinin zorda olmasından ziyade diyorlar, Çin ekonomisinin dönüşüm geçirmesinin işareti de olabilir. Gerçekten de böyle olabilir. Yani Çin ekonomisinde, çünkü bakıyorsunuz şehirlerdeki imalathaneler, üretimhaneler şekil değiştiriyor. Maaşlarda bir artış yaşanıyor ve bu artışla birlikte de hem üretim hem tüketim kalıpları değişmeye başlıyor. Bunu göreceğiz. Yani önümüzdeki aylarda gelen rakamlarla bunu teyit edeceğiz. Bir, bir diğer açıklamada şu, Covid on dokuz zamanında işler durdu biliyorsunuz. Dünyanın her yerinde olduğu gibi Çin'de de ekonomide bir daralma, çekilme oldu. En azından yeni işler yaratılamadı, üretilemedi. Ama üniversiteler mezun vermeye devam ettiler. Uzaktan eğitim de olsa mezun vermeye devam ettiler. Dolayısıyla diyorlar mezunlarda bir yığılma oldu. Onlar Covid on dokuz sonrasında iş bulmak için sıraya girdiler. Zaten baktığımız zaman da işsiz gençlere bunların yeni mezunlardan çok eski mezunlardan oluştuğu, birkaç yıllık mezunlar olduğu görülüyor. Covid'in yığılma etkisi de diyebiliriz buna. Evet, e, ama sadece bundan ibaret de değil açıkçası. Çin ekonomisi hem değişiyor hem de gerçekten ciddi sorunlarla karşı karşıya. Bunları aşabilecek mi bilemiyoruz. iki bin on üç yılından beri bazı fabrikalar Çin'den taşınıyor. Bunu biz bir videomuzda da anlatmıştık. Çin'den kaçan fabrikalar diye. Çin'deki imalathanelerin bir kısmı başka ülkelere gidiyor. Nereye gidiyor mesela? Vietnam'a gidiyor. Nereye gidiyor? Bangladeş'e gidiyor. İşte Malezya, Malezya değil ama Endonezya gibi, Hindistan gibi değişik ülkelere gidiyor. Gidiş sebepleri siyasi olanları bir yana bırakacak olur isek ekonomik anlamda Çin'de ücretler yükseliyor. Maaşlar artıyor. Maaşlardaki artış e, üretim maliyetine çok duyarlı sektörleri başka ülkelere kaçmaya zorluyor. Bu akışta bir, yani göçte bir devamlılık söz konusu devam ediyor, görebiliyoruz. Yani Çin'den fabrikaların başka ülkelere kaçışı devam ediyor. Çin'in buna karşı teşviklerle, başka önlemlerle bir e, ne yapması lazım? Önlem alması lazım. Ama diğer taraftan bir bakıyorsunuz ki Çin'in yerel idarelerinde ciddi sorun var. Çin'in yerel idareleri borç batağına saplanmış durumdalar. Yani Çin büyümesinin birçok şeyi vardır, ne derler, özelliği vardır, sırları vardır ama bunlardan bir tanesi de bedava finansman desek yeri var. Yani Çin'de e, para sanki bir matbaada sürekli para basılıyormuş gibi böyle borçlanma çok ucuz, çok düşük maliyetle yapılabiliyor idi belli sektörler için. Teşvik adı altında öyle sübvansiyonlar veriliyor idi ki yani zararına satış yapıyor firma ama yine de kar ediyor. Neden? Birisi bunu sübvanse ediyor. Kim ediyor? Devlet ediyor, yerel idareler ediyor. Ee, yani bedava diye bir şey yoktur. Ama demek ki bir algıyla bir sistem kurulmuş. Hani saadet zincirini andırır bir sistem ama bunun çalışır versiyonu. Gerçekten işe yarar bir versiyonu. Herkes devlete güven duyduğu sürece bu sistem çalışıyor. Ama şu anda eyalet hükümetlerine de para bitmiş durumda. Yerel yönetimlerinin borçlarının yirmi trilyon dolara yaklaştığını söyleyen var. yirmi üç trilyon dolar olduğunu söyleyen var. Bir diğer veri gayri safi yurt içi hasılanın yüzde altmış ikisine gelip dayandığını söyleyen var. Bunu sorun etmeyin diyen var ama öte taraftan da yirmi üç trilyon borç, yani akıllara seza bir rakam, gerçekten çok büyük bir rakam. Ee, sorun şurada, e, yani güncel sorun şurada çıkıyor ortaya. Yerel yönetimler artık fabrikaları, imalathaneleri, yeni yatırımları finanse edemiyor.
Onları teşvik edemiyor. Hem taze para gelişi böylece kırılıyor, gelmiyor. Taze para gelmiyor. Hem de e, yatırım gelsin diye siz teşvik vermezseniz e, böyle bir sistemle çalışan fabrikalar artık size e, gelmez oluyor. Yatırımlar duruyor. Bu da işsizliği arttırıyor. İşsizliği arttırıyor. Çin'in büyümesini yavaşlatıyor. Evet, bugüne kadar Çin'in görmediği bir diğer e, gelişme ise iki bin yirmi iki yılında geçtiğimiz yıl e, yaşandı ve bundan sonra da artık böyle devam edecek gibi görünüyor. Nüfus yaşlanıyor. Nüfus yaşlanıyor. Yani Çinliler çocuk e, doğurganlık oranında çok yavaş kalıyorlar. Doğurganlık oranının iki nokta bir olması lazım. Çin'de bu rakam bire kadar yaklaştı. Ve iki bin yirmi iki yılından itibaren Çin nüfusunda azalma başladı. Hindistan Çin'i geçti. Çin yaşlanıyor. Bu Japonya'nın da başına gelmişti biliyorsunuz. Japonya'da bin dokuz yüz doksanlı yıllarda, doksanlı yılların sonuna gelindiğinde bir durgunluk yaşadı. Ama Japonya'da şöyle oldu. Durgunluktan sonra nüfus yaşlanması böyle negatif nüfusu aşağıya çekecek hale geldi. Yani şu anda Japonya'da nüfus azalıyor. Evet, ama zengin adamlar. Yani Japon nüfusunun yüzde on kadarı seksen yaş ve üzeri. yüzde on kadarı. Yani sokağa çıktığınızda her gördüğünüz on Japon'dan bir tanesi seksen yaşında. İnanılmaz bir rakam. Şimdi Çin o yola girmiş durumda. Yani sokağa çıktığınızda eğer her on Çinliden bir tanesi seksen yaşında olur ise yani orası inanılmaz bir şey olur. yüz kırk milyon ihtiyar olur. yüz kırk milyon seksen yaşın üzerinde insan olur. Bu inanılmaz bir rakam. Çin'in e, çıkmazı şu: Japonya gibi zenginken nüfus yaşlanmıyor. Çin hala e, e, fakir değilse bile gelişmekte olan bir ülke. Kişi başına düşen milli geliri on iki bin doların birazcık üzerinde. on iki bin dolar. on iki bin dolar geliri olan bir ülke zengin değildir. Şimdi böyle bir ülkede nüfus azalıyor ise, yokuş aşağı iniyor ise, nüfus ihtiyarlıyor ise, yaşlanıyor ise çalışan sayısında bir azalma söz konusu olur. Ve bakılması gereken, bakıma muhtaç insan sayısında da artış olur. Yani Çin zenginleşemeden böyle bir sorunla karşılaşırsa hem üretimi düşer, ekonomisi yavaşlar, hem de sosyal yardıma muhtaç insan sayısı artar. Şu anki Xi Jinping yönetimi ise sosyal yardımları artırmayı reddediyor. Böyle bir politika benimsemiş durumdalar. Zaten sosyal yardımlar az. Bir yandan da nüfus yaşlanırken bunlar da kısılmaya başlanır ise gerçekten ciddi sosyal problemler ve dramlar söz konusu olabilir. Çin'in şu anki en büyük sorunu ise, acil, aktüel en büyük sorunu ise tüketimdeki yavaşlamaydı.
Ocak ayından bu yana Çin ekonomisi ekonomisinde e, insanlar bir şey almıyordu. Neden almıyor? İşte hükümete güvenmiyorlar veya hayata güvenmiyorlar. Ümitleri kırılmış. Cebinde parası olsa bile çıkıp işte ne bileyim bir kalem almıyor. E kalem almadığı zaman kalem fabrikası satamıyor. E dışarıda ihracat açısından da bir talepte daralma var. O zaman ne oluyor kalem fabrikası? Kalem üretimini kısıyor. Depolarda yığılma başlıyor. İşçi çıkarmaya başlıyor. Yeni yatırım yapmıyor. Böylece ekonomi olumsuz etkileniyor. Yani bir ülkede tüketimin düşük kalması gerçekten ciddi bir sorundur. Yani ölüyor gibi. Yani bir canlılık alametidir talep. Talep. Çin bunu harekete geçirmek için elinden geleni yaptı. Çin Merkez Bankası hala faiz düşürüyor. En son yine bu yönde teşviklerde bulundu. Böyle kredi veren kuruluşlara karşılık oranlarını falan düşürdü. Yani üretim şeyi canlandırmaya çalışıyorlar. Ticareti, alım satımı, talebi canlandırmaya çalışıyorlar. Enteresan bir durum çünkü Avrupa'da ve Amerika'da enflasyonla mücadele adına merkez bankaları faiz arttırıyor. İşin açıkçası Batı'nın işi daha zor. Çünkü hem enflasyon var, orada hem enflasyon var, hem de bir talep daralması var. Mesela Almanya örneğine baktığınız zaman insanlar güven eksikliği nedeniyle mal almak istemiyorlar. Tüketimde bir daralma var. Aynı zamanda bir de enflasyon var. Çin'in sorunu biraz daha basit. Neden basit? Ee, en azından enflasyon, öyle bir enflasyon, o şekilde bir enflasyon söz konusu değil. Aksine fiyatların düşüşü, deflasyon söz konusuydu. Ve son e, Ağustos rakamlarına baktım. Ağustos rakamları Çin e, tüketiminde, rakamlarında olumlu sinyaller vermeye başlamış. Yani insanlar alım satıma başlamış durumdalar. E, ve Merkez Bankası'nın piyasaları e, böyle teşvik edici e, çabaları da işe yaramış görünüyor. Perakende satışlar yüzde dört virgül altı artmış Ağustos ayında. Otomobil satışları yüzde beşin üzerinde artmış. Bunlar olumlu rakamlar Çin açısından baktığınızda. Ve bu yılın sonu itibariyle de yüzde üç virgül ikilik bir büyüme bekleniyor. Bu Çin için oldukça düşük bir rakam. Yani bugüne kadar alışılmış rakamlardan çok düşük bir rakam. Ama Çin hani bu sıkıntılı dönemi, kriz dönemini düşük de olsa, üç virgül iki de olsa bir büyümeyle geçebilirse sonrasında yapılanmasını tamamlayıp ne yapabilir? Yoluna devam edebilir. Şimdi Amerikan Başkanı Biden demişti ki Çin e, ekonomisi için e, Çin ekonomisi bir saatli bombadır demişti. Her an patlayabilir. Şimdi buna benzer açıklamaları Batı dünyasından görüyoruz ve Çin'in sorunlarının Batı dünyasında biraz abartılarak yansıtıldığını da söyleyebiliriz. Neden? Çünkü Bu bir ideolojik savaş da aynı zamanda. Çin ile Amerika arasında sert bir soğuk savaş yaşanıyor, devam ediyor. Zaman zaman Amerika elini açık da ediyor. Çin'e karşı çok sert ifadeler de kullanılıyor. Ulusal güvenlik sorunu vesaire deniyor. En son İngiltere Başbakanı Çin yaşam şeklimize bir tehdittir gibi bir açıklama yapmıştı. Yani dolayısıyla iki taraf arasında bir savaş var. O nedenle Çin ekonomisi hakkında Batı'da yer alan yorumların abartılı ve sert olduğunu söylemek mümkün. Çin ekonomisi toparlayabilir. Toparlayabilir, yoluna hızlı bir şekilde devam edebilir. Neden? Çünkü hala bakir bir ülke Çin. Yani nüfusta bir yaşlanma var, doğrudur. O ciddi bir sorun. Onu nasıl çözerler bilmiyorum ama iki bin yirmi iki yılında, yani geçtiğimiz yılın verilerine göre bile Çin'de şehirleşme oranı sadece yüzde altmış beş idi. yüzde altmış beş. Ee, bunun büyüme potansiyeli çok yüksek. Yani kırla, kırsal kesimdeki nüfus şehirlere, şehir banliyölerine gelecek. Geliyor. Ve bu üretimin artması konusunda Çin'e çok ciddi bir dinamizm getiriyor. Bir hareketlilik getiriyor ve Çin nüfusu hala aç. Yani e, ne diyelim, tüketim e, ihtiyaçları tamamen karşılanmış değil. on iki bin dolarlık bir e, kişi başı gelir var. E şimdi batıya baktığınızda bu rakamlar kırk bin, elli bin gibi rakamlara çıkıyor. Yani Çin'deki kişi başına gelir on iki binden yirmi iki bine çıkmış olsa Çin'i tanıyamazsınız. Müthiş bir iç pazar var zaten. O iç pazar daha da derinlik kazanır. Zaten Çin'in avantajı biraz bu bence. Yani Çin büyüklüğündeki bir devlet bir milyar dört yüz milyon nüfusu var. Ya bu ülke bir dünya gibi. Yani <laughs> küçük çaplı bir dünya gibi. Küçük çaplı derken sekiz sekiz buçuk milyar dünya nüfusunu düşündüğünüz zaman bir milyar dört yüz milyonluk bir nüfus gerçekten büyük bir nüfustur. İç pazarı bile Çin'i, Çin'in kendine gelmesi ve toparlanması için yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Çin'in karşısındaki, Çin ekonomisinin karşısındaki en büyük riskler kanaatimce şu anda siyasidir. E, jeopolitik kaynaklıdır. Çünkü e, bilinçli olarak Batı dünyası Çin'e yabancı yatırımlarını azaltıyorlar. Azaltıyorlar. E, ciddi bir orada düşüş meydana geliyor. E, Amerika'da, Avrupa hükümetleri de Çin'e yatırım yapmayın şeklinde e, önerilerini sürekli olarak tekrarlıyorlar ve batılı şirketler e, bir Çin'le Amerika arasında savaş olur, şu olur, bu olur. Bunları göze almak istemiyorlar. Yatırımlarını Çin'in etrafındaki bölgelere kaydırıyorlar. İkincisi dış ticaret engellemeleri var. Çin'in Amerika'ya ihracatı, Amerika'dan ithalatı ciddi bir şekilde düşüyor. Oran olarak ticaretteki payı düşüyor. Ee, ama yine de dünya Çin'e muhtaç olduğu için bu düşüşler böyle görece şey geçiyor, yumuşak bir şekilde geçiyor. Ama yine de Çin dış ticareti için çok büyük bir riskten bahsediyoruz. Ee, Çin ürünlerine karşı ilave vergilerin konulması, işte dumping e, vergilerinin gelmesi, müeyyidelerinin gelmesi gerçekten Çin için önemli bir risktir. Üçüncüsü, Çin'in yüksek teknolojiye erişimine engel getirmeye çalışıyor Batı'da ülkeler. Yasaklar getiriyorlar. Mesela çip üreten makineler, üretiminde kullanılan makineler veyahut da işte yarı iletken teknolojisiyle ilgili, diğer yüksek teknolojilerle ilgili, kuantum bilgisayar çalışmaları ile ilgili alanlara Çin'in girmesini engellemeye çalışıyorlar. Bu da bir risk, çok ciddi bir risktir. Tabii ki asıl risk savaş, çatışma. Tayvan nedeniyle veya başka bir nedenle eğer bir savaş çıkarsa Amerika ile Çin arasında bu ekonomiyi çok fena bir şekilde etkiler. Eğer Çin, yani şu anda biliyorsunuz Çin Dışişleri Bakanı veya Dışişleri Bakanı konumuna yakın bir konumdaki Wang, e, Moskova'da, Rusya'da eğer Çin Rusya'ya e, bazı hassas ürünleri satma kararı alırsa, silah satarsa, Batı dünyası bir müeyyide uygularsa bu da Çinli şirketleri son derece olumsuz bir şekilde etkileyecektir. Yani Çin'in karşısında, Çin ekonomisinin karşısındaki en büyük şu andaki risk, e, kanaatim odur ki jeopolitiktir. Batı ile Çin arasındaki siyasi gerginliktir. Bunun maliyetini ekonomi çok ağır bir şekilde öder. Ama Batı medyasında çıktığı kadar Çin'de de işlerin kötü müdür? E, Tam o kadar olduğu kanaatinde de değilim. Toparlama imkanı var. Bu yılın sonuna kadar gelecek rakamlarda toparlayıp toparlayamayacağı konusunda bize daha e, somut veriler verecektir. Çin ekonomisini konuştuk. Bugünlük bu kadar. Bir sonraki yayında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın efendim.